Son günlerin global çaptaki en popüler dizilerinden biri malum Wednesday. Bu bölümde dizinin başrol karakteri olan Wednesday'den neler öğrenebiliriz? Biraz bunun üzerine tartışacağız. En sonda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim bu arada. Dizi bazı yerlerde ergen dizisi olmaya oldukça yaklaşmış ama diziye adını veren başroldeki Wednesday karakteri ve birkaç farklı karakterin tabii ve tabii ki tabii ki Tim Burton'ın efsanevi yönetmenliğiyle belli bir noktaya gelmiş. Yani diziyi genel anlamda beğendim ama hani ne kadar güzel bir diziymiş diye öveceğim bir dizi de değil açıkçası. Dediğim gibi Wednesday karakteri senaryo aşamasında çok güçlü oluşturulduğu için ondan öğrenebileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum ve bu bölümde de spoilersız bunları konuşacağız. Hazırsan başlıyoruz. Merhaba, ben Hakan Şık. Fikrin ne kadar önemli ve aslında ne kadar da önemsiz olduğunu konuşacağımız podcast serisi Bedava Fikre hoş geldin. Wednesday dizisi için aslında bin dokuz yüz doksan bir yapımı Addams Ailesi filminden bir spin-off diyebiliriz. The Addams Family yayınlandığı dönemde kara komedi ve gotik tarzıyla epey bir ses getirmişti. E, kritiklerden tam not alan bir film değildi bu arada ama dünyası ve karakterlerin özgünlüğü kendine has bir yer edinmesini sağlamıştı tabii. Sonrasında doksan üç yılında çekilen Addams Family iki pek istenen etki yaratmadı ama bu bölümde dediğim gibi hiç spoiler olmayacak bu arada, merak etme. Sadece başrolün karakter özelliklerini masaya yatıracağız ama bunu yaparken de yani diziyi bu bölümü dinledikten sonra da izleyebilirsin. Hatta bence farklı bir tatla izleyeceksin diyebilirim. İzlediysen de belki farklı kapılar açarız birlikte. İlk filmden öğrendiğimiz bazı bilgilerle bu dizide gördüğümüz farklı özellikleri de harmanlayacağız bu arada. Öncelikle bunu söyleyeyim. İlk filmde on üç yaşında olan Wednesday'in bu dizide on altı yaşındaki halini görüyoruz. Liseye yeni başlamış bir ergen diyebiliriz yani. Bu arada ergen yaşlarımdayken ben de bana ergen denmesinden nefret ediyordum ama maalesef o çağları daha iyi anlatabilen sanırım Türkçe bir kelime yok. Bu karakteri kendi bağlamı içinde değerlendirmemiz çok önemli. Şu an içinde yaşadığımız fiziki dünyaya bu karakteri entegre etmek hiç de kolay olmayacaktır. Zaten bu yüzden dizide işte outcasts olarak adlandırılan ve bazı anormal becerileri yüzünden toplumdan dışlanmış karakterlerin gittiği bir okul olan, böyle fantastik bir okul olan daha doğrusu Nevermore Akademi'deki maceraları izliyoruz. Buradaki en önemli nokta tam da burası. Yani toplumdan dışlanmak ne demek, başkalarında farklı, başkalarından farklı olmak ne zaman iyi, ne zaman hayatımızı zorlaştı, açık, açıkçası buralarda biraz gezinmek istiyorum.
Wednesday bu bağlam ve kara dünya içinde ölüme kafayı takmış bir karakter. Ama bunu bir oyuncak gibi görüyor aslında. Dediğim gibi yani bu gerçek bir dünya değil, kurgusal ve hatta distopik bir dünya olduğu için tüm konuştuklarımızı kendi bağlamı içerisinde değerlendirmemiz çok önemli. Bizim dünyamızda normal karşılanan her şeyin tam tersini seven ve buna göre yaşamaya çalışan bir karakter kendisi. Örneğin örümceklerle, yani örümceklerle ve böcekler arası çok iyi, renklerden nefret ediyor. Sürekli siyah giyiyor, asla gülmüyor, gözlerini kırpmıyor falan. Bu özelliklere baktığımız zaman yani ne kadar kötü bir karakter gibi görünüyor aslında, değil mi? Ama neredeyse hiçbir zaman yalan söylemiyor mesela. Yani karşısındaki, karşıdaki insanın o anda canını yakma pahasına tamamen doğruları söylüyor. Tabii bunun ana sebeplerinden biri de empati yeteneğinden biraz yoksun olması falan, böyle bir gitgelli bir karakter aslında. Bu arada tüm bunları yaparken de gerçekten değer verdiği insanlar veya doğru olduğunu düşündüğü şeyler için de gözünü kırpmadan kendini en tehlikeli durumun ortasına da atabiliyor. Yani normal hayatta ya hapishanede herhalde ya da akıl hastanesinde olması gereken bir, bir karakter bu arada. Ama dediğim gibi biz Nevermore Akademisi evreninde bu karakterden neler öğrenmemiz gerektiğine veya neler öğrenebileceğimize aslında odaklanacağız. Daha doğrusu Wednesday'in süper güçlerine aslında. Bence artık madde madde üzerinden geçmemiz gereken kısma geldik. Yani böyle bir, yine beş maddeleri toparlarız diye düşünüyorum. İlk madde, birinci madde, Wednesday'in öne çıkan özelliklerinden biri diyelim. Birey olmak. Bu üzerinde durmamız gereken herhalde en önemli başlıklardan biri. Yani dışarıda herkesin onu yalnız olarak gördüğü ama onun bu durumu bilinçli olarak seçtiğini görüyoruz bu arada. Yani bunlar spoiler değil bu arada, izlemediysen hala. Bizim dünyamızda da biri tek başına yaptığı bir eylemi anlatırken hep zorlanır ya, işte yalnız mı yaptın, tek başına mıydın, kimse yok muydu yanında, bekar mısın gibi, hani mem- bu mevzu nereye gidiyor her zaman işte belli oluyor zaten. Hani sanki bu bir mecburiyetmiş gibi dayatılan bir mevzu var ya, aslında arkasındaki soru şu, ana soru. Sen bizim gibi topluma ayak uyduramıyorsan toplum için zararlı olabilirsin. Seni ya dışlamalıyız ya da bizden biri yapmalıyız. Bütün aslında arkada yatan mevzu bu. Şimdi toplum kendini korumak için her bireyi kendine ve çoğu zaman vasata dönüştürmeye çalışır ya. Doğduğumuz andan itibaren konu bizim insan olarak topluma uyum sağlayıp sağlayamayacağımızdır aslında. Çünkü eğer sağlayamazsak toplum için çok büyük bir tehlike oluşturabiliriz. Ya kaç aylıkken yürüyeceğiz, ne zaman konuşmaya başlayacağız, nasıl bir okula gideceğiz, ne kadar para kazanacağız, evlenebilecek miyiz, çocuğumuz olacak mı, çocuğumuz kaç aylıkken yürüyecek, çocuğumuz ne zaman konuşmaya başlayacak? Bu, bu kısır döngü asla bitmiyor. Çünkü insan türü Bu şekilde devamlılığını sağlıyor ve devamlılığa katkı sağlamayana da iyi gözle bakılmıyor. Ama burada çok önemli bir nokta hep atlanır. Atlanmak zorundadır da bir yandan bu arada. Genelde bu büyük sıçramaları yapanlar da, büyük felaketleri getirenler de topluma uyumsuz olanlar oluyor. Toplum bu riski almak istemiyor genellikle. Yani kötünün ihtimali iyinin ihtimalini yener toplum nezdinde her zaman. Her konuda olmasa bile en azından bazı konularda çerçevenin dışından düşünmezsek vasata mecbur oluruz. Ki bu kötü bir şeydir diyemem elbette ama yani beni dinliyorsan zaten senin o vasat olmak istemediğini ikimiz de biliyoruz. Dolayısıyla bu birey olabilme konusuna biraz daha kafa yormak çok kıymetli gibi geliyor bana. İkincisi iyi donanım. Dizide Wednesday'in dövüşten okçuluğa, adeta süper güçleri olan bir karakter olduğunu görüyoruz ve tabii bu birazcık abartı. Hatta çok abartı ama buradaki mesaj aslında birey olma yolunda birçok şeyi kendi başına yapmak zorunda kalacağını bilmen gerektiği. Yani gitmek istediğin yol her neyse, ki bu yolu şu an bilmeyebilirsin ama en azından şu an gittiğin yolda diyelim, zorlukları atlatmak için kendine farklı donanımlar kazandırmak zorundasın. Yani bu bir konuda bilgi sahibi olmak için bir kitap okumak veya kendini geliştirmek de olabilir. Kendini fiziki olarak savunmak için kursa gitmek de olabilir. Burada limit yok. Önemli olan sana lazım olabilecek donanımlar üzerinde kafa yorup çalışmaya başlamak. Hangileri olduğunu anlamak aslında. Üçüncü madde, yolunu çizmek diyebiliriz. Kendi yolunu çizmek. Az önceki maddede bahsettiğim çok önemli bir yer vardı aslında. Gitmek istediğin yolu şu an bilmeyebilirsin dedim. Bilemeyebilirsin aslında. Ama bundan çok daha önemli, hatta birden çok karar vermen gereken bir şey var. Hangi yoldan gitmek istemediğin veya hangi yollardan gitmek istemediğin. Hayatın boyunca hangi yoldan gitmek istediğini bilmesen bile hangilerinden gitmek istemediğini öğrenmen ve uygulaman sana çok büyük avantaj sağlayacak. Hatta sana bir sır vereyim. İçten içe hangi yoldan gitmek istemediğini zaten bilirsin aslında. Şu anda da biliyorsundur. Ya ne yapayım ailem bunu istiyor veya toplumun gözünde şunu yaparsam dediğin şeyi gerçekten istemiyorsan işte burada Wednesday'den çok farklı bir noktasın demektir. Çünkü Wednesday nereye varmak istediğini tam olarak bilmese de, ki şeyde de böyle, neleri yapmak istemediğini çok iyi biliyor aslında. Ha bu arada çoğu zaman yapmak istemediği şeyleri de yaptığı oluyor. O da ayrı bir konu. Her zaman istediklerimizi yapacağız diye bir şey tabii ki yok ama bazı konularda tabii yumuşaması gerekiyor vesaire. Ama yine de bazı konularda taviz vermemesi gerektiğinin çok farkında. Bizim gibi. Dördüncü madde, vazgeçmemek.
Bu kelimemizde tabii ki çok kolay görünüp yapması en zor şeylerden biri. Yani yeni bir işe, konuya ve duruma odaklanırken en zor şey belki başlamak. İkincisi de vazgeçmemek. Wednesday karakteri kafasına bir şey yapmayı koyduğu zaman o şeyi oldurmak için elinden geleni yapıyor. Elinden gelen çabayı gösteriyor. Bizim bizim dünyamızda bizi birçok şeyden vazgeçirebilecek o kadar şey var ki çok iyi biliyorsun. Yani şu şu an ironik bir şey söyleyeceğim ama dizilerden, sosyal medyaya, oyunlardan dedikodu yapmaya kadar bizi yapmamız gereken ve yapabileceğimiz şeylerden alıkoyan o kadar çok şey var ki. Yani bir hafta sonu bunu yaptık diye vicdan azabı çekmeye de gerek yok. Ama yani sürekli bütün bir hafta sonu sadece kafa dağıtmak için dizi izliyorsak ve sürekli işte ekran kaydırıyorsak ve bunu sürekli her hafta her hafta yapıyorsak buralarda bir sorun var demektir ama şunu da bilmek lazım. Buna devam etmek de tabii ki bir seçenek ama buna devam edersek farklı şeylerden vazgeçmiş oluyoruz. Bunu bilerek ilerlemek gerekiyor. Beşinci madde, beşinci ve son madde aslında. İnsanların bizim hakkında, bizim hakkımızda düşündüklerini umursamamak. En zorunu en sona sakladım. Yani Wednesday gerçekten çok farklı bir karaktere sahip olduğu için diğer insanların ne düşündüğünü gerçekten umursamıyor. Bu onun hem avantajı hem de laneti oluyor bu arada. Bunu da belirtmem lazım ama ama düşünsene ne kadar çok şeyi başkaları ne der diye yapıyoruz. Şu an bir durup düşünsene gerçekten. Yani belki okulundan, işine, hobilerinden, izlediklerine kadar ne kadar çok şeyi başkaları karar veriyor aslında. Yine ironik bir yere geleceğim. Wednesday'i izlemek de buna dahil bu arada. Etrafındaki birçok insan bunu izleyince sen de izlemek zorunda kalıyorsun. Bunu, bunu yapma diyemem elbette ama ne kadar çok yaptığının farkında mısın diyebilirim. Bu kadar fazla yapmaman gerektiğini etrafındaki en yakın insanlardan en sevmediklerine kadar başkaları istiyor veya eyvah onlar ne düşünüyor diye vaz, yani yapmaktan vazgeçtiğin neler var bir düşünsene. Amacım tabii ki yine hani vicdan azabı çekmen vesaire değil, rahatsız olman da değil ama bu arada bu duyguyu yaşamayan insan neredeyse yok. Yani ben de yaşıyorum bunu ama sadece bunu azaltmanın yollarına bakmak çok kıymetli, çok değerli geliyor bana. Wednesday ilginç bir karakter. Gerçek dünyada var olamayacak. Olsa da en başta söylediğim gibi aramızda gezemeyecek bir karakter, evet. Ama yine de onun karakterinden öğrenebileceğimiz şeyler var. Özellikle son madde olan beşinci madde benim de kişisel olarak kendime ödev olarak aldıklarımdan biri oldu. Yani diğer insanların bizim hakkımızda düşündüklerini en azından bir noktaya kadar umursamamak diyelim. Ve bölümün sonuna geldik. Umarım bölümü beğenmişsindir. Eğer beğendiysen her bölüm olduğu gibi bu bölümü de ilgisini çekebileceğini düşündüğün bir yeni arkadaşınla paylaşırsan beni çok mutlu edersin. Sadece bir yeni kişi daha fazlasıyla artık biliyorsun zaten bunu. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kal.